Mirac136 kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine aynı şekilde evi bitirmeye çalışıyor Berkemal. Ben de şimdi yine madene inip biraz bir elmas arayacağım. Oğlum kılıç yapmadan inmişim aşağıya. Tam bir noobluk. Sende var mı kılıç?
Kılıç bende de yok. Altın kılıç var da o da vurmuyor zaten.
Aga şöyle evin içine bir garaj yapabilir miyiz? Amerikan, aynen Amerikan evleri gibi.
Garaj mı?
Amerikan villası.
Oğlum garaj. Araba mı koyacağız?
Ha, Formula 1 arabası yapayım ben.
Ama evin altı su olduğu için çok sıkıntı oluyor ya.
Anladım. Üstüne yapabilir miyiz?
Ha, yanına bir garaj yapabiliriz belki.
Aynen. Amerikan evleri gibi.
Aynen.
Böyle çıkıntı şeklinde aynen.
Daha mantıklı.
Oğlum sonunda maden gibi bir yere geldim.
Hava kararıyor.
Geleyim mi yukarıya?
Uzaksan boş ver.
Sen kalacaksan aşağıda gelmeyeyim. Sen bilirsin.
Tamam ben evin etrafını çeviriyorum ya. Sıkıntı değil.
Tamamdır. Hadi yatak. Kapılar güzel olmuş birader.
Birader. O şeyi suyu kaldıracağım ya.
Niye?
Girilmiyor içeriye. Sinir oldum.
Örnek yapacağın yerine.
Normal basamak koyacağım. Şey merdiven koyacağım.
Sen bilirsin.
Bu akasyalarımız bitti mi ya? Duvarlar yapamıyorum.
Dur getireyim. Yapalım abi hemen.
Yapalım abi.
Lan redstone kızartıyorduk az daha ya. Bu saçmalık mı olur? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Nasıl bir şey?
Böyle bir şey ya.
Minecraft'ta çok saçma sapan şeyler olmuş ya.
Ne oldu yine?
Basamağın üstüne su koyabiliyorum ama mesela suyu kapatmak için illa kovayla falan almam gerekiyor. Uğraştırıyorlar beni.
Biraz gerçekçiliğin içine fazla girmişler. Gerek yok böyle şeylere ya.
Ya sen Minecraft'sın kardeşim. Ne oluyor?
Yani amca reis ya. Şu evin etrafına bir ağaçlandırma çalışması yapalım bence. Çok kabak duruyor.
Olur. Oğlum iskelet suyun içinde yürüyor lan.
Yok artık, daha neler.
Vallahi.
Vay be, helal olsun skeleton kardeşi. Kendine güncelleme getirmiş demek.
Ne oluyor lan? Miraç patateslerin hepsini pişirdin mi lan?
Yo.
Ha, iyi ekecek patates kalsın.
Yok var, onu dert etme. Zaten köyde de var yani, sıkıntı değil. De 64 tanesi kaldı taze taze.
Tamam.
Kıçıma mızrak attılar. Berken abi pillager'lar baskına gelmiş, dikkat et.
Oha.
Çabuk çabuk kılıç kalkan yap. Çabuk çabuk. Temizlememiz lazım. Yıkıyorlar evi ondan sonra. Çabuk kılıç kalkan yap. Yaptın mı kılıç?
Kılıca gerek yok da kalkan yapmam lazım. Kalkan.
Deri lazım, bir de demir lazım.
Deri mi? Deri değil lan. Odunla demir değil mi sadece?
Ha, odunla demirmiş. Tam yapalım.
Ben hala bulamadım ama göremiyorum. Hah gördüm. Ben baltayla gireceğim.
Geç sabah girelim bence.
Okey.
Yatabiliyoruz mu bak?
Yatarız be.
Aynen yatılıyor hadi. Nerede onlar?
Oğlum suyun altında savunma yapamıyorum lan. Çıkmam lazım dışarıya.
Oğlum suyun dışında da savunulmuyor.
Sol shift yapacağım.
Ha, yeni gelmiş bu özellik. Fena koyuyorsa ha.
İndirdim aga.
Crossbow düştü mü? Demek baskına gelirsiniz ha.
Yok.
Ağzına tükürdüm yavşaklar. Bir şey düşmedi abi. Totem de mi düşmedi?
Düşmüş.
Totem düşmüştür ya, değil mi?
Totem değil.
Şey bayrak.
Flama.
Ha. Neyse o da çam sakızı çoban armağan. O fırınların yarısı nerede?
Bende hepsi ya.
Ha.
Dizecektim de şuraya.
Oğlum açılmıyor bunun üstü manyak.
<laughs>
Ne yaptın? <laughs> Attım şeye buraya. Hepsi burada abi şeylerin, akasyalar.
Okey.
Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Ev yavaş yavaş bitiyor. Şuraya Berkemem yeni bir sistem yapmış. Ha, abi bak böyle güzel olmuş, camlı mamlı.
Evet ya, diğeri kötüymüş.
Aynen. Reis. Oğlum içeriye örümcek girmiş lan. Buraya bir el at. Creeper da doğar buraya. Işıklandır burayı.
Işıklandırsana sen.
Tamamdır, ışıklandırdım hemen. Bu videodan da dediğim gibi arkadaşlar oğlum aşağıda mı bir şey yapmış bu? Ha, portal yapmış aşağı. Reis bayağı döktürmüş ya.
Portal yarım kaldı.
Onun tam devamını getiririz.
Ona küçük dokunuşlar da yapsak daha da güzel olur o da.
Yani bir şeyler yapmaya çalışacağız artık.
Biraz daha bir şeyler eklemek lazım. İşte cehennem ateşi falan filan buraya. Hani daha cehennem havası olsa burada.
Tabii tabii, mavi ateş, ruh kumu getirmek falan lazım buraya.
Aynen aynen. Bak bu kat mesela daha iyi. Hani burada bir şeyler var yine.
Tabii. Şimdi evin ikinci katını falan çıkacağız. Bir o kaldı. Falan.
Aynen.
Yavaş yavaş bitiyor ev. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.